Hepinize merhaba arkadaşlar.
Pepe bakıda. Dadı da
Kanalımıza hoş geldiniz.
Dadı da bebek.
Evet, bugün sizlerle Nazo, diğer adı da oralet olan yapacağız.
Dadam.
Bunun portakallı oralet seçtik biz.
Evet.
Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bunun elmalısı, limonlusu, bir de portakallısı var. Hemen başlayalım madem.
Battım badan.
Önce ben buradan çıkacağım bir saniye. Ben çayın altını yakayım.
Tamam.
Sonra bardakları getirip geliyorum.
Dede arkadaşlar ama.
Evet arkadaşlar, ben sıcak suyu şöyle <laughs> pet şişenin içine koydum ama çok sıcak, elim. Dokunursam elim yanacak. Dur ablam, kaşık çıkartayım. Kaşık çıkartmayı unutmuşuz.
Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Buna şeker de atabilirsiniz ama biz şeker tercih etmiyoruz kardeşimle. İnşallah elim yanmaz. Bir saniye, hemen şöyle yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar ama ablam.
Yandım yalnız şu an.
Merhaba arkadaşlar. Ben geldim.
Arkadaşlar şişe hala sıcak bu arada.
Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Açtım.
Bugün dadı da bu ama bana da bu burada kalamam.
Şöyle. 1, 2, 3, 4, dur hazır.
Ben de yapabilir miyim? Ben de yapabilir miyim?
5, 6, 7, tam tamına 7 kaşık çay kaşığı bu arada.
Abla. Ben de yapabilir miyim?
Tam yap hadi.
Ben
Aa, senin kaşığın burada. Ben bu arada bunu karıştırayım. Bu arada bunu soğuk suyla da yapabilirsiniz. Hem sıcak su hem soğuk suyla oluyor. Ben yapayım mı Hızır? Sen bunu karıştır hadi. Hızır. Düştü. Sen bunu karıştır, ben onu yapayım. Bak böyle. Sen karıştırmayı seviyorsun hem. Tut bunu hadi. Sen bunu karıştır. Tut kaşığı, kaşığı tut. Evet, buna da aynı şekilde 7 kaşık.
Tamam. Allah.
Biz kamerayı düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar, kameramızı ayarladık. Dediğim gibi en sonunda da 7 kaşık atıyoruz hemen.
Ama eğer siz... Kaç oldu bu arada?
Ve bakıyorum.
3 oldu herhalde. Siz çay bardağında yapıyorsanız 4 kaşık alsanız yeter.
De gidelim.
5, 6, 7, hatta 2 kaşık daha ekleyelim.
Ha.
8, 9.
Ama dedim abla.
Hemen buna da ekliyoruz.
Abla.
Dur.
Abla.
8 ve 9. Sıra karıştırmada. Dur ablam. Sen kaşığın nerede?
Abla.
Heh, al bakalım.
Abla.
Al bakalım.
Abla. Abla.
Ablam ikisi de aynı. Sizin de böyle birazcık mısırcı kardeşleriniz var.
Abla.
Al.
Abla.
Tamam al sen bunu. Ha ondan mı şey mi koyacaksın o rolet?
Abla.
O rolet. Çok güzel. Ay elim yaladı. Tamam yeter o kadar. Hadi onu da yala. Çok güzel oldu. Önce ben tadına bakacağım bir. Dur ablam tadına bakayım. Sıcak ama güzel. Yani ılık. Su birazcık soğumuş. Çok ısıtmamıştım zaten. Şöyle dipten gelip yukarı kaldırırsanız zaten olup olmadığını göreceksiniz. Hızır'ınkine de bakalım var mı yok mu hemen. Bakın onunkinde var biraz ucunda. Dökmeseydik iyiydi. Al. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın. Sen de bay bay yap hadi.
Ama burada.
Hı?
Burada burada.
Tamam hadi bay bay yap.
Burada ben.